Diğer haberimize geçelim sen yorumlara bakarken. Mehmet Ali Erbil'in efendim küçük kızı Yasmin sosyal medyada verdiği dekolteli pozlarla dikkat çekiyor ve çok konuşuluyor. Bu konuda da zaman zaman eleştiri alsa da Yasmin'e en büyük destek annesi Nergis Kumbasar'dan gelmiş, izleyelim.
Mehmet Ali Erbil, Ece Ronay arasındaki cinsel taciz ve sesli ve görüntülü bir iletiyle hakaret sebebiyle ifade vermiş, ifadesinde Ece Ronay dekolte giyip beni arıyordu demişti. Ece Ronay da ikinci sayfanın canlı yayınında Yasmin Erbil'in dekoltelerini hatırlatmış ve kendi kızı benden üç kat beş kat dekolte giyiyor. Bu tarz bir şey söylemesi gerçekten çok korkunç demişti.
Kendi kızı da benden üç kat, beş kat daha fazla dekolteli giyiniyorken bu tarz bir şey söylemesi gerçekten çok korkunç.
Nergis Kumbasar bu polemiğin ardından yedi buçuk yıl evli kaldığı eski eşi Mehmet Ali Erbil'den olan kızı Yasmin Erbil'in kıyafetleri hakkında konuştu. Kızım dozunda giyiniyor.
Kızım hiçbir zaman açık saçık giyinmedi. Kızım bir genç kıza satılan giysiler ne giyiyorsa onu giyiyor. Mini giyiyor. Arada dekolte veriyor. Yapabilir.
Dozunda mı buluyorsun?
Son derece dozunda buluyorum.
Hı hı.
Son derece dozunda. Hatta bazı şeylere bakıyorum. Onun yaşındakilere. Benim kızımın çok dozunda giyindiğini düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Göz önünde ve güzel bir kız. Onu haber yapmak, yapmak e, hoşlarına gidiyor. Çünkü tıklanıyor. Bunu ben Yasmin'e de anlattım. Bak bunun mantığında bu da var. Yani bunu bil. Bazı şeyler sen tıklandığın için yapılıyor. Erbil'le ilgili olan şeyler beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü o Erbil'in özel hayatı. Ama dönüyorlar bana soruyorlar. Bazen cevap vermek zorunda hissettiğim zaman oluyor. Bazen de hiç cevap vermiyorum. Onun durumu diyorum.
Evet, bir dekolte tartışmasıdır gidiyor. Çünkü Mehmet Ali Erbil Ece Ronay için dekolte giyip beni arıyordu, kahve içmeye davet ediyordu dedi. Ece Ronay da kendi kızına baksın benden üç dört kat daha fazla dekolte giyiyor deyince Nergis Kumbasar'ı ve Mehmet Ali Erbil'i bir kez daha kızdırdı.
Nergis Kumbasar bu arada haberler nokta com'a konuşmuş.
Koma konuştu, evet.
Ee, Müge, ben bilmiyorum katılıyor musun? Yasmin'le Defne Samyeli'nin küçük kızı Derin miydi?
Hmm.
Deren miydi?
Derin, derin, derin.
Derini, Derini çok birbirlerine benzetiyorlar.
Ben de doğru söylüyorsun.
Hani görüntü olarak değil ama e, tarz olarak, böyle duruş olarak inanılmaz benzetiyorum.
Tarz, dikkat çekme. Doğru.
Her ikisi de on sekiz yaşına girdikten sonra ben buradayım, bakın ben ne kadar iddialıyım deyip böyle cesur pozlar paylaşmaya başladılar ve o yaş grubu için şöyle denir, biz de biliyoruz, biz de o yaşlardan geçtik. Asla söz dinlemezler.
Yapma dersin, yapma dersin, inadına yaparlar.
İsyankar olurlar biraz.
Yasak dinlemezler ve isyankar olurlar.
Bizim kuşaktan da daha farklılar.
Evet.
Biz de böyle hafif bir isyan ettiğimizde anne baba bir höt dediğinde biz bir duruyorduk, korkuyorduk, üzülüyorduk falan. Şimdi öyle bir şey yok.
Z kuşağı bildiğini okuyor.
Evet, bildiğini okuyor. Gayet kendilerinden eminler. Bu arada Nergis Kumbasar'ın bir lafı dikkatimi çekti. Kızıma diyorum ki diyor, <clears throat> e, sen hani böyle giyindiğin ya da pozlar verdiğin, böyle yaptığın için onlar da kullanıyorlar ve fazla tık için. Hayır, Yasmin fazla tık için bence öyle pozlar verdiğini düşünüyorum. Çünkü e, yaşını başına almış birçok kişi bile buradaki yorumlar ve like'lar için yaşıyorken on sekiz yirmi yaşındaki bir çocuğun da anlatmak daha zor. Yani hayatları tamamıyla kaç beğeni aldım üzerine kurulu insanlar var.
Kaç takipçi üzerine. Katılıyorum sana. Yasmin de öyle, Deren, Derin de öyle.
Yani onun için dikkat çekmek ve daha çok beğeni ve yorum almak için o pozları veriyorlar. O pozları verince de bir şekilde evet e, takipçiyle kapışması ya da pozun derecesiyle ilgili haber oluyor. En azından annesine babasına soruluyor. Yine haber oluyor.
Anne baba da, anne baba da destek oluyor ama anne babadan da şöyle bir açıklama herhalde bekleyemeyiz. İşte evet ben de uyarıyorum ama sözümü dinlemiyor demeyecek. Tabii ki de kameralar önünde böyle konuşacak.
Evet, savunacaklar.